Adamın gözü arabasında.
Ha?
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Gelişini çekememiştim ama gidişine bir video çekelim dedim.
Ha? Evet abi.
Abi bizi nasıl bulmuştun?
Valla ben sizi internet üzerinden bir de İstanbul'da Topkapı'da sanayide Citroen'le ilgili işte başka bir ustanın sizi tavsiyesi üzerine bir de internette
Evet. Evet, oralarda da demek ki adını bilmediğimiz dostlarımız var.
ya kesinlikle kesinlikle abi.
Evet.
Yani özellikle bu elektronik süspansiyon sistemiyle alakalı kime gittiysem herkes böyle bir arkasını dönüp kaçıyor benden.
Evet.
Yani onu yaşadığım için en direkt seninle işte irtibata geçip İstanbul'un öteki ucundan Gebze'ye geldim abi.
Doğrudur. Doğrudur abi.
Çözüm için.
Araban maşallah gerçekten çok sağlam, diri bir araba.
Evet. Valla işte bu arabaya dedim ya biraz önce de bahsettim.
Bayağı da evet.
Herkes işte sat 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 gözü korktuğu için yani bence Passat'tan daha güzel bir araç.
Aynen. Aynen.
Hem yürümesi, hem yakıtı, hem konforu, hem sürüşü.
Tamamen katılıyorum.
Bence güzel bir araç.
Aynen.
Ya bu fiyatlara da alınacak çok güzel bir araba. İşte insanlar
Aynen öyle. Bir de bu 2000 motoru en üstü, en çok tercih edileni.
ben vallahi çok memnunum arabanın yolda yürümesinden, durmasından, yakıtından.
Piyasada da kolay bulunmuyor. Şu duruşa, asalete bakın ya. Gerçekten güzel bir araba bu C5. Özellikle 2000 motoru.
Ben çok memnun kaldım. Yani alırken tereddütlerim vardı ama işte bu dediğim gibi arızası işte özellikle bu hassas bazı birkaç noktası var aracın.
Evet.
Özellikle elektronik süspansiyon sistemi.
Evet.
Pek anlayan yok. Anlamayan da zaten bir sürü konuşuyor. Bana böyle yalan yanlış bir sürü şeyler anlattılar.
Aynen.
Senin çözdüğün konuların çok çok uzağında farklı şeyler anlattılar bana.
Evet.
Ve hepsi şehir efsanesi araştırdığın zaman. Ama işte doğrusunu konuşmak lazım. Doğru iş yapmak lazım. Hakkın neyse de istemek lazım.
Aynen.
Ya ben memnunum.
Aynen öyle.
Şu an araç
Olmuş değil mi? Test ettin, baktın, kafana yattı.
10 numara 5. 10 numara 5 yıldız.
Biraz bizi de uğraştırdı ama değdi yani.
Ya ben o kadar usta bana o kadar farklı farklı şey söyleyince işin aslında korktum.
Evet.
Bir de şimdi artık şey oldu. Bir de bu arabayı bu şekilde elden çıkartmak var.
Aynen.
Birilerini kandırarak.
Aynen.
O da işime gelmediği için işin aslında. Belki satabilirim de ama bu şekilde satamam.
Aynen.
Yaptırdık.
Evet.
Memnunuz. Gayet de güzel oldu araç.
Evet.
Yani bir de karşınızda hani işin ne olduğunu bilip size bilinçli bir dönüş olduğu zaman daha farklı bir güven duygusu oluyor.
Aynen öyle.
Daha bir büyük rahatlık oluyor.
Şimdi burada yoktun ama ne yapıldığından her şeyden haberin oldu. Buradaymış gibi aracını takip ettin.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bu da bir evet.
Yani gün gün her gün videosu çekilip işte bu arızalı, bu bundan kaynaklanıyor.
Evet.
Bunun böyle yapılması lazım.
Evet.
Bunun gereği bu.
Abi
Bunun değişmesi lazım. Bu idare eder gibi görünür ama etmez. Bu buna sebep olur. Yarın daha büyük masraf açar gibi bilgilendirmeyi de alınca
evet.
Ya ben kendim araba alıp satıyorum. Yani bu yaklaşım bence en doğru yaklaşım.
Sen bu konuda bizden daha şeysindir. Yani daha tecrübelisindir.
Yo estağfurullah, tecrübe değil ama çok fazla usta ve insan gördüğün zaman seçiyorsun arada yani.
Yani hani evet aynen işte o açıdan söylüyorum. Evet aynen. Ya biz elimizden geldiğince dürüst davranmaya çalışıyoruz.
En doğrusu bu.
Evet. Kimsenin kafasında bir soru işareti kalmasın. Elimizden gelenin de en iyisini yapmaya çalışıyoruz her zaman.
Amenna. En doğrusu da bu.
Abim Allah kaza bela vermesin. Arabanı güle güle kullan.
Amin. Herkese, herkese malın hayrını göstersin.
Hakkını helal et. Bizden yana da helal hoş olsun.
Allah razı olsun. Helal olsun usta. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Allah razı olsun abim.
Citroen'i olanlar, sorun yaşayanlar çıkıp çıkıp gelin diyorlar ya. Çıkıp çıkıp gelin abi.
Eyvallah abim. Teşekkür ederiz. Eyvallah.
Rica ederim.
Evet, aracımızı İstanbul'a uğurluyoruz. Abim hayırlı yolculuklar.
Eyvallah ustam. Ellerinize kollarınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Güle güle. Evet, gelsin sıradaki diyoruz.